Sevgili seyirciler, bu hafta Manisa'nın Soma ilçesindeyiz. Yaklaşık üç bin kadar Batı Trakyalı Türk'ün yaşadığı Soma, Ege'nin enerji kaynağı olarak da bilinir. Soma'nın başlıca gelir kaynağı kömür ve termik santraldir. Yaklaşık beş bin kişinin çalıştığı bu madenler, Türkiye'nin en büyük ve kaliteli linyit rezervlerine sahiptir. Çalışkan ve üretken insanların kenti olan Soma'ya maden ve santrallerde çalışmak için pek çok göçmen gelerek yerleşmiş. Batı Trakya Türkleri de bin dokuz yüz ellilerden itibaren çeşitli aralıklarla göç ederek Kara Elmas diyarı Soma'ya yerleşmişler. Buradaki ilk randevumuz Batı Trakya Türkleri Dernek Başkanı Ahmet Kereci ile.
Amacı Batı Trakya'da yaşayan Müslüman Türk azınlığının sorunlarını dile getirmek, kamuoyu oluşturmak olan bin dokuz yüz kırk altı yılında kurulan e, derneğimiz e, on beş şubesi, iki spor kulübü ve iki vakfıyla bu kutsal davaya hizmet etmektedir. Şubemiz yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde hizmete girmiş olup e, bugüne kadar çeşitli aktivitelere e, imza attık. Bunların en başında e, çeşitli dönemlerde paneller düzenledik, konferanslar düzenledik. E, Türk-Yunan ilişkileri ve e, Batı Trakya tarihi konulu, e, Batı Trakya'da azınlık olmak, Batı Trakya'da azınlık olmak ve e, on dokuzuncu madde mağdurları ve çözüm yolları konulu panelleri ilçemizde e, gerçekleştirdik. Her yıl e, ilçemizde düzenlenen Karaelmas Kültür ve Sanat Festivali etkinlikleri çerçevesinde stand açarak Batı Trakya'da yaşayan Müslüman Türk azınlığı sorunlarını kamuoyuna duyurmaya çalışıyoruz. Bunun yanı sıra çeşitli aktivitelerle, özellikle kadın kollarımızın bu konuda çok geniş çalışmaları var.
Her on beş günde bir lokalimizi kadınlarımıza tahsis ederek kadınlarımız kendi aralarında birlik ve beraberliği sağlıyorlar. E, Soma'da oluşturulan kadın platformunun üyesi aynı zamanda kadınlarımız. E, Soma içerisinde de e, sosyal e, hizmetlerde ve diğer aktivitelerde önemli görev e, alıyorlar.
Yaklaşık yüz elli bin kadar Türk'ün yaşadığı Batı Trakya'da Yunanistan'ın uyguladığı asimilasyon politikaları sonucunda Türklerin sayısı hızla azalmış ve seksen binlere kadar düşmüş. Azınlık haklarını yok sayan Yunanistan, kamulaştırma bahanesiyle Türklerin topraklarına da el koymuş.
Lozan Antlaşması'yla e, orada e, azınlık olarak bırakılan ve uluslararası anlaşmalarla e, azınlık olarak bırakılan tek e, azınlık konumundayız. E, Lozan'la bizler oralarda bırakıldık ama e, emanet edildik. Fakat emanetin e, ehil ellere emanet edilmediği daha sonraki dönemlerde anlaşıldı. E, Batı Trakya'da yaşayan Müslüman Türk azınlığının sorunları başta eğitim olmak üzere eğitim sorunu, müftülük sorunumuz, vakıf sorunları ve e, Türk, Türk kimliğimizin inkarı sorunları e, ön planı teşkil etmektedir. E, eğitim konusunda çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. E, şu anda e, iki yüz otuz altı azınlık okulunda eğitim gören öğrencilerimiz maalesef Yunanistan'ın eğitmeme ve öğretmeme politikası neticesinde e, istenilen e, eğitim seviyesine ulaşmamaktadırlar. E, Lozan Antlaşması gereği e, Türkiye'den e, gitmesi gereken öğretmenlerimiz maalesef gönderilmiyor veya Yunan makamlar tarafından kabul edilmiyor. Dolayısıyla Yunanistan'ın son dönemlerde e, Selanik Özel Pedagoji Akademisi adı altında açmış olduğu akademiden e, mezun ettiği öğretmenleri okullarımıza e, göndermektedir. E, bunların bırakın bizim çocuklarımıza verimliliğini, kendilerine sağlıklı bir e, eğitimleri söz konusu değildir. Örneğin e, bir öğretmen e, hava çok soğudu diyeceğine hava çok üşüdü diyerek çocukları bu yönde eğitim vermeye gayret etmektedir. Ama e, bunların vermiş olduğu eğitim dolayısıyla e, çok verimsiz olmaktadır.
Yunanistan'ın izlediği ırkçı politikalar sonucunda Batı Trakya'da büyük haksızlıklara uğrayan Türk azınlık uzun yıllar boyunca sabırla suskunluğunu bozmamış. Bu haksızlık bir gün sona erer umuduyla bekleyip durmuş. Ta ki Batı Trakyalıların gururu olan Doktor Sadık Ahmet mücadelesine başlayana kadar. Birçok Batı Trakyalı gibi eğitimini Türkiye'de tamamlayan Sadık Ahmet, Batı Trakya'ya döndükten sonra mücadeleye başlamış ve bin dokuz yüz seksen dokuz milletvekili seçimlerinde Batı Trakya Türklerinin ilk bağımsız milletvekili olmuş.
Yunan hükümeti tarafından milletvekilliği kabul edilmeyen Sadık Ahmet, Batı Trakyalı Türklere Türk dediği için on sekiz ay hapse mahkum olmuş. bin dokuz yüz doksan seçimlerinde ikinci kez milletvekili seçilen Sadık Ahmet, bin dokuz yüz doksan beş yılında geçirmiş olduğu şaibeli bir trafik kazası sonucunda aramızdan ayrılana kadar Türk azınlığın haklarını arayıp durmuş.
Yunanistan e, bildiğiniz gibi e, Türk kelimesini e, asla kabul etmiyor. E, örneğin bin dokuz yüz yirmi yedi yılında kurulmuş olan İskeçe Türk Birliği e, içerisinde Türk kelimesi olduğu için e, kapatıldı ve şu anda e, Anayasa Mahkemesi'nin Yunan iç hukuku çerçevesinde e, mücadelemiz devam ediyor. Okullarımızda ona keza e, daha önceleri mesela İskeçe e, Türk İlkokulu'yken bunların tabelaları indirilerek e, Müslüman İlkokulu olarak telaffuz edilmeye başlandı. Ki bu bizim Lozan'dan kaynaklanan en doğal hakkımız. E, müftülük konusunda da aynı şekilde. Müftülükte biliyorsunuz e, Lozan Anlaşması gereği e, orada yaşamakta olan e, Müslümanlar dini e, vazifelerini yerine getirmekte e, kendi liderlerini kendi seçer hükmü var. Fakat maalesef son dönemlerde e, Yunanistan e, kendi atamış olduğu müftüleri e, görev başına getirerek oradaki müftülük makamlarımızı gasp etmektedir. Dolayısıyla biz orada yaşayan Batı Trakya Türkleri kendi seçtiğimiz müftülerimizi tanımaktayız. Bunlar e, Gümülcine'de İbrahim Şerif, e, İskeçe'de de merhum Mehmet Emin Aga'dan sonra yeni göreve gelen Ahmet Mete'dir.
Meriç'le Karasu nehirlerinin arasında kalan Batı Trakya bölgesinde yaşayan Türk azınlık, uzun yıllar boyunca Yunanistan'ın baskı politikalarının altında inim inim inlemişler. Çoğu da bu baskıya dayanamayarak Türkiye'ye göç etmişler. Sevgili seyirciler, yolumuz şimdi de Soma yakınlarındaki Kınık beldesine düşüyor. Batı Trakya Türklerinin yoğun olarak yaşadığı Kınık beldesi, İzmir'in yüz yirmi kilometre kuzeyinde bulunur. ellili yıllardan itibaren peyderpey gelerek Kınık'a yerleşen Batı Trakyalı göçmenler, Kınık'ta mutlu ve huzurlu bir hayat sürüyorlar. Şimdi de hepsi çok güler yüzlü ve sıcakkanlı olan bu insanların anlatacaklarını dinliyoruz.
bin dokuz yüz kırk bir yılında İski-, Yunanistan'ın İskeçe kasabasının Keterli köyünde doğdum. on dört yaşına kadar orada yaşadım. bin dokuz yüz elli dört yılında ailemizle beraber Türkiye'ye göç ettik. Kınık'a yerleştik. elli üç yıldır da Kınık'ta oturmaktayız. İşte kendi çapımıza göre bir düzen kurduk, yaşamımızı sürdürüyoruz. Bayağı o şeyde bayağı sıkıntı yaş-, yaşadık mesela. Ben bir askere gidemedik.
Geç, Türk vatandaşı geç olduk. E, benim emsallerim terörist olmuştu. Biz de terörist sayıldık işte. Bayağı problemimiz oldu işte. Bazı Türk vatandaşı olamadığımız için burada iş kurmakta bir bayağı problemimiz çıktı. Bir şey alamıyorsun üstüne, arazi alamıyorsun, ev yapamıyorsun. Yani bazı sıkıntılar yaşadık ama zaman içinde onlar da aşıldı. Şimdi iyi şükür.
Benim adım Bayram Hocaoğlu. kırk yedi doğumluyum. Doğum yerim Yunanistan Ketenlik, e, İskeçe Ketenlik köyünden. bin dokuz yüz kırk yedi doğumluyum. bin dokuz yüz elli senesinde Türkiye'ye babamlar gelmiş, göç etmiş. O zamandan beri ben köyüme gidemedim. Yunan konsolosluğuna gittim. Orada dediler pasaportumda Ketenlik yazılı diye vize vermediler. Ben de geldim buraya. Emniyet dedi, bize yukarıdan e, İçişleri Bakanlığı'ndan gelen e, talimata göre hem Türkçesi yazılacak dedi, hem İngilizce. Yunan konsolosu bunu reddetti. Sadece Kenteros yazılması gerekiyormuş. Türkçe yazılmasını istemiyorlar. Yunancasını istiyorlar.
Ben Hasan Şen. Batı Trakya İskeçe kentinden Ketenlik köyünde bin dokuz yüz otuz sekiz yılında dünyaya gelmişim. bin dokuz yüz otuz sekizden bin dokuz yüz yetmiş yedi yılının Mayıs ayının on altısına kadar orada yaşadım. on altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedide altı çocukla e, oradan bir taksiyle e, Türk yurduna kadar bir güne teslim etti ve oradan e, Keşan'a, Keşan'dan Edirne Emniyet Müdürlüğü'ne ikametgahı aldım. E, direkt buraya geldim. otuz sene, aşağı yukarı yirmi dokuz sene burada yaşıyorum Kınık'ta. Daha rahat yaşamak istedim, daha hür yaşamak istedim, buraya geldim.
Ben on yedi Haziran bin dokuz yüz kırk iki yılında İskeçe'nin Ketenlik köyünde dünyaya geldim. İlkokulu köyümüzde okuduktan sonra ortaokulu Şahin, Şahin'e gittim. Orada ortaokulu üç sene okuduktan sonra e, Hafız Cemal Efendi'nde hafızlık yaptım. Fakat daha ortaokuldayken Yunanların öğretmenlerin baskılarını hissettim. O sebepledir ki daha o zaman bu memleketi terk etmek için kendi kendime karar verdim. Ve altmış senesinde pasaport çıkararak İstanbul'a tahsil usulüne geldim. Burada akrabalığım olması sebebiyle e, Kınık'a geldik. Madende bir müddet çalıştık. İzmir mağazalarında çalıştık. E, ondan sonra burada altmış beş senede evlendik ve hayata başladık. Fakat Batı Trakya'daki uygulanan sıkıntıları e, kardeşlerimden hissettim.
Ev yapmak sorun, arazi almak sorun, çatı değiştirmek sorun. Her yere atarsan sorun. Ve ben otuz sene sonra, otuz sene sonra babamın hastalığıyla ve kardeşlerimin yardımıyla konsolostan vize almak suretiyle ilk defasında on gün, ikinci defasında da on beş gün, üçüncü yılda babamın hastalığı sebebiyle gene kardeşlerimin yardımıyla üç yıl sağlam gittim. Fakat e, anladım ki oradaki yaşamak bizim için bitmiştir yani.
Ben bin dokuz yüz kırk dört yılında Yunanistan'ın Keteni köyünde dünyaya geldim. Ve on yıl orada yaşadım. Oradaki sıkıntılardan dolayı çok şeylerle karşılaştırdık, karşılaştık. Ve bin dokuz yüz elli, elli yılında, elli dört yılında Türkiye'ye geldik. Fakat Türkiye elli dörtte geldiğimizden bu yana elli dört yıl Türkiye'de yaşadık. Fakat memleket özlemini çektiğimiz için biz oraya gitme istesek dahi biz de İzmir'deki Yunan konsolosu vermiş olduğu şeylerden dolayı hani gidiyoruz, bugün git yarın gel. Hani bir şey soracak oluyoruz, hemen pencereyi kapatıyor yüzümüze, yarın gel diyor, bitti. Hani bir türlü bize şey yapmıyorlar orada, yardımcı olmuyor Yunan. Bu yüzden biz yani onların Türklere uygulamış olduğu zorunlulukları istemiyoruz.
Benim adım Cevdet Şen. bin dokuz yüz yetmiş dört İskeçe Ketenlik köyünde dünyaya geldim. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında babamın e, Türkiye'ye göç etmesi nedeniyle Kınak'a yerleştim. E, orada yaşayan e, vatandaşlarımızın ve akrabamızın yaşadıklarını basından sıkı sıkı takip ettim. iki bin bir yılında Yunanistan Konsolosluğu'nun istediği her türlü şartları taşıyarak zor da olsa vize alıp e, Yunanistan'ı ziyaret ettim. Orada yaşayan akrabalarımızın sıkıntı içinde yaşadıklarını gördüm. Hiçbir tane Türk Birliği kurulmasına, e, ocakların açılmasına Yunanistan makamları tarafından izin verilmemekte ve kendi kimliklerini yaşamaklarına izin verilmemekte. Burada yaşayan e, bizlerin akrabalarımızı görmemize engel olmakta. Formalitelerin zorluğu ve maddi olarak e, çok ağır şartlar istediklerinden dolayı pek çok e, yakınımız kendi akrabalarını görmeye gidemiyor. Biz Avrupa Birliği üyesi olan Yunanistan hükümetinin e, bize haklarını iade edip bu akraba ziyaretlerimize olan en temel isteklerimizi daha kolay sağlamasını talep ediyoruz. Yani bizlerin mağduriyeti bir an önce engellenmesi lazım.
Kimi ellilerde, kimi yetmişlerde Yunanistan'ın Ketenlik şehri ve köylerinden gelmişler. Gelenlerin çoğu önce çiftçilikle uğraşmış, ardından da ticaretle uğraşmaya başlamışlar. Yeni nesil ise okumayı tercih etmiş.
yirmi iki bin dokuz yüz elli sekiz tarihinde Kalabak köyünde doğdum. altı yaşındayken köyümü değiştirip Yalımlı'ya indik. Ee, orada ilkokulumu bitirdim. İlkokulu bitirdikten sonra dördüncü sınıftayken benim köyümde Yalımlı Türk İlkokulu yazmasına rağmen bizim tabelamızı indirdiler. Yunanlılar tarafı, Milli, Yunanistan Milli Eğitim Bakanı tarafından indirildi. İndirildikten sonra fakat ben okulumu bitirmiştim. Anladım ki azınlıkta olduğumuzu anladım. Ve oradaki Türk insanlarına büyük bir baskı olduğunu anladım. Tabi bunu evde de annemle, babamla, kardeşlerimle sürekli biz bu konuları konuşuyorduk. Babam bin dokuz yüz altmış altı yılından beri Türkiye'ye gelip gelmesine rağmen bize her şeyi anlatıyordu. Yani biz de burada hayatın olma, olamayacağını, baskı olduğunu ve babam bunu hissetmemesine rağmen bize anlatıyordu bunu. Tabii ben on iki yaşına geldim. on iki, on üç, on dört yaşında biz e, tarım çiftçilikle uğraşan bir ailenin çocuğu olarak ben e, on dört yaşında Yunanistan'ı terk etmek zorunda kaldım ve yurt dışına gittim. Üç buçuk yıl yurt dışında kaldıktan sonra tekrar Yunanistan'a geldim. Yunanistan'a geldikten sonra baktım ki oradaki insanlarımızın hiçbir şey değişmediğini, bizim azınlık, azınlığa karşı büyük bir baskı olduğunu, bu insan yaşamında hangi konuyu ele alacaksanız o bizim insanlarda gerçekten o baskı var. Hangi konuyu bu ehliyetten, ne bileyim silah ruhsatından, ne bileyim ta, tarla alışverişinden, e, ev yapmasından ruhsat, ne bileyim dini konularımızı yerine getiriyorduk ama vakıf mallarımızın da işletmemize engel oluyordu bu insanlar. Ben on dokuz yaşında Türkiye'ye gelmek zorunda kaldım. Tabii benim babamın vasıtası, evet sen dedi burada gitmek zorundasın. Bizim bize burada bundan sonra ekmek olmayacağını, biz burada annemle veya diğer kar burada kalabiliriz dedi. Fakat buraya gelmeme rağmen baktım ki ben Batı Trakyalı'yı yine takip etmek zorunda kaldım yani. Bizim insanlara hiç baskının eksik olmadığını gördüm yani.
Batı Trakya Türklerine yönelik baskıları iyice arttıran Yunan hükümeti bin dokuz yüz altmışlardan itibaren önce okulların Türk isimlerini değiştirip Yunanca yapmışlar. Ardından da bin dokuz yüz elli beş tarihli Yurttaş Yasası'nın on dokuzuncu maddesine istinaden altmış bin Batı Trakya Türk'ü Yunan vatandaşlığından çıkarılmış. Bugün dünya genelinde bir milyona yakın nüfusuyla gasp edilen haklarının iadesi için mücadele eden Batı Trakya Türkleri bu konuda çeşitli panel ve toplantılar da düzenliyorlar.
Batı Trakya Türklerinin diğer önemli sorunlarından bir tanesi de on dokuzuncu madde mağdurları. Biliyorsunuz on dokuzuncu madde mağdurları Yunanistan'ın gerçi şu anda uygulamadan kaldırdı ama dönem içerisinde uygulamaya koyduğu bir hüküm gereği şu anda altmış bin dört kişi Yunan vatandaşlığından silinmiş durumdadır. Dolayısıyla bunlar orada kazanmış oldukları hakları iadesi konusunda mücadelelerimiz devam etmektedir.
Soma'daki derneğin bünyesinde Batı Trakyalı hanımların gerçekleştirdiği çeşitli etkinlikler de var. Biz de bu faaliyetlerin bazılarına katıldık.
Derneğimizde on beş günde bir e, bayanlara özgü günümüz vardır. E, Onlar da toplanır, muhabbet eder, konuşuruz. Ondan sonra Soma'da kadın platformuna gidip sağlık programlarına katılıyoruz. Derneğimizde bayanlara özgü geziler düzenleyip gezilere katılırız.
E, Ramazanlarda özellikle e, iftar sofralarımız ayarlanıyor. E, fakir e, insanlara yardım düzenliyoruz. E, bu maddi ve manevi oluyor. Yemek olayımız var. E, Soma şube, Soma'da Kadın Kolları platformunda e, her hafta toplantılarımız oluyor ve yardıma muhtaç insanlara insanlarla ilgili bilgiler ediniyoruz ve onlara yardım etme amaçlı toplanıyoruz.
Ben Mümine Kereci. Ben size yemeklerimizi tanıtacağım. Önce çorbamızla başlıyorum. Kaşa çorbası. E, mısır unundan yapılıyor. Ondan sonra kavurmalı yapılıyor. Özellikle sabahları kahvaltıda yeniliyor. Ondan sonra kaba böreğimiz bu. E, kandillerde, arife günlerinde yapılıyor. Ondan sonra katlama böreğimiz var. O da katlama katmer olarak yapılıyor. Bir de damat böreğimiz var. Özellikle bayram sofralarında, davetlerde, bayram damat davetlerinde falan yapılır. Pirinçli etli olur yani. Bizim yöresel olaraktan daha çok e, et ve hamur ağırlıklıdır yani yöremizde. Daha çok onlar kullanılır. Yani sebze ağırlıklı fazla yoktur. Soğuk olduğundan herhalde yetişmiyor fazla. Daha çok işte böyle hamur işlerinden yapılır yani oralarda. Damat böreği özellikle işte davet sofralarında yapılıyor böyle. Damat el öpmeye geldiği zaman yapılıyor. Üç adet yufkadan yapılıyor. Altına yufka, bir sıra et döşeniyor. Pirinç, ondan sonra tereyağından e, ocak üstünde yani çevirme börek diyerekten de yapılıyor. Bu meşhur böreğimizdir yani. Bu olmazsa damat sofrası olmaz yani. E, katlama böreğimizde kat kat yufkaları açıyorsunuz. Arasına yağ sürülüyor. Onun arasına da lor konulup tekrar üstüne kat kat yufkalar konulup fırında pişiriliyor yani.
Şimdi de Batı Trakya Türklerinin geleneksel kıyafetlerini tanıtacağım. Dışarıda giydikleri ferece ve üstlerinde şu beyaz bez olmadan katiyen çıkmazlar. Bu geleneksel bir kıyafettir. E, altlarında da koca donları vardır. E, günlük giydikleri patikleri vardır. Bu tarafta da kına gecelerinde gelinlerin giydiği bir bindallı şeklindeki kıyafetleri vardır. Bu da kese torbası ve binbir emekle örülmüş çok ince işçiliği olan bir kese torbasıdır. E, grip dediğimiz bir örtüsü ve şalı. Bu da söz mendilidir. E, söz almaya gelen erkek tarafına verilen söz mendilidir.
E, bu erkeklerin içe giydikleri riza dediğimiz iç kıyafetidir. İç kıyafeti. Bu da peşkirleridir, el dokumasıdır. Bu da e, çorapları ve şişle örülmüş çorapları. Bu seccadeler de renk renk e, hanımlarımızın el emeği, göz nuru olan bir seccademizdir. Bunlar da e, erkeklerin düğünlerde bellerine taktıkları mendiller, e, çevri, e, halk diliyle çevri olarak tanıtılır. E, bu zaten grep e, başa bağlanan ve hanımlarımızın her zaman elinde bulunan işleri patik işlemeciliğidir. Patikleri işlerler. Çok eskiden dedelerimizin, ninelerimizin e, elleriyle dokudukları kilimler. Adına da yöresel olarak kepe diyoruz.
Sevgili seyirciler, bugün Soma'da kendi küçük dünyalarını kuran Batı Trakya Türkleri ile birlikteydik. Gelecek hafta yine birlikte oluncaya kadar mutlu olun, mutlu kalın. Ama hep sevgiyle kalın.
O kızı çok beğenmişim. Vallahi billahi.